Evet arkadaşlar, bir önceki videoda e, eş yükselti eğrilerinden e, T I N ve dem verisi oluşturmayı e, anlatmıştım. Şimdi internetten e, dem verisi indirmeyi, çekmeyi anlatacağım. E, Google'a Alos Pulsar yazıp birinci linke tıkladıktan sonra burada Distributed Active diye bir yer var. Onun altında Getting Starting, First Step Login, e, Earth Data Login. Üyelik istiyor arkadaşlar. Üye olmadan vermiyor. Ee, onun için buradan bir üyelik oluşturmanız lazım. Ben oluşturdum. Ondan sonra üyelik oluşturma işlemi bittikten sonra e, tekrar Alos Pulsar'a gelip ikinci sıradaki linke tıklıyoruz. E, burada işte dünya e, görüntüsü geliyor. E, kullanacağımız dataset Alos Pulsar. Bunu seçiyoruz. Sonra e, çalışacağımız alanda bir veri almamız lazım. Ben Ayancık'tan çalışıyorum. Şimdi sol kliğe bir kere basıp bırakıp şöyle bir e, kare, yani bir dikdörtgen bir alan seçtikten sonra e, bir daha sol kliğe basıp bırakıyoruz ve search diyoruz arkadaşlar. Burayla ilgili e, dosyalar geldi. Şimdi ben e, bir tanesini seçeceğim. Şu olmadı. Bu bu evet, bakayım şöyle. Tamam arkadaşlar, bu yeterli bana. Ee, bunu şuradan kırmızı geliyor zaten. Ee, neymiş? yüz altmış sekiz yüz yirmi. Ee, burada e, şey yapacağız. Bunu download sepetine atacağız. Şurada download sepeti var. Burada da e, yüz altmış sekiz yüz yirmi e, high res terrain corrected, high res terrain corrected. Bunu download edeceğiz arkadaşlar. Bir on dakika falan sürüyor. Ben indirdiğim için e, direkt e, diğer işleme geçiyorum. E, burada e, indirilenlerden bunu kendi dosyama alıp e, şöyle bir zip dosyası oluyor. Bunu işte klasöre ayıkla diyorum. Ondan sonra şöyle bir klasör oluşuyor. Bunu da yeniden adlandırıp raster diye isim veriyorum. Enter. Ee, sonra şimdi ArcGIS'imi açıyorum. ArcGIS'i açtıktan sonra bu e, indirdiğim veriyi benim add data yapmam gerekiyor. E, nereye yapacağım? Folder Connection içine ekleyeceğim.
ekleyeceğim. Folder connection ekleyeceğim. Şuradan connect to folder. Ee, burada Vedat Karacan şu raster dosyasını ekleyeyim. Tamam diyorum. Ee, gelen dosya klasörden dosyaya do, dosyanın içinde demtif demtif bunu ekliyorum arkadaşlar. Evet, geldi. Şimdi kataloğumuzda bizim e, sınırımızı da çekelim. İşletme sınırı. Şöyle içini boş bırakıp kenarı da sarı yapalım. Okey diyelim. Evet arkadaşlar. Yapacağımız işlem şu. Bu dem dosyasından alanımıza göre dem verilerini kesmek olacak. Ee, bunun için ee, şimdi şurada Select Features, yani e, bunu seçiyoruz. Şöyle seçimimizi yaptıktan sonra Windows'a geliyoruz. Windows'ta Image Analysis, Image Analysis e, zaten bir tane dosya var. Ona tıklıyoruz. Buna tıkladıktan sonra Processing var aşağıda. Processing'de e, clip var. Clip dediğimizde e, bizim alanımıza göre demi kesti. Şunu kaldırdığımızda görebiliyoruz. Hatta bunu komple kaldıralım. Remove edelim. E, şimdi bu e, işlem şu. Şimdi tekrar burada image analizi geliyoruz. Burada e, processing altında gene export var arkadaşlar. Export tıkladıktan sonra gelen sayfada nereye export edeceğiz? Bunu nereye export edeceğiz? Şurada benim kendi sayfamın içinde bir tane şöyle new folder, yeni bir klasör oluşturup adını raster diyorum. Ee, evet, raster'ımızı ekliyorum. Ee, isim olarak da dem dem e, format T I F formatında bunu tamam diyorum. E, katmana gelsin mi diyor. Gelsin. Evet, tamam. Şimdi buraya şu clip olanı da remove ediyorum. Elimde sadece şey kaldı. Dem T I F kaldı. Dem T I F ve sınır. Ee, şuradan ok işaretini alayım tekrar. Şimdi bu e, elimizdeki alanımıza göre e, elimizdeki dem dosyasından e, biz e, bir eş yükselti eğrisi oluşturmamız gerekiyor arkadaşlar. E, bu image analizi kaldıralım artık. E, şimdi Arc Toolbox, Toolbox'ta Analysis Tools, e, Raster Surface, buraya çift tıkladığımız e, gelen sayfada dem T I F verisi kullanacağız. Evet. E, nereye gitsin? Nereye gitsin? Bakayım bir bu raster'ın içine. Yani normalde benim zaten şurada bir tane şey var. Ee, detayın içinde eş yükselti var. Ee, ben bunu o zaman bu raster'ın raster'ın içine alayım. Buraya bir eş yükselti diyeyim. Evet diyeyim. Ee, kontur interval yani eğri aralıkları mı diyor, bir şey diyor. on metre. Ee, bu sonra bunu da OK dediğimizde eş yükselti eğrilerini çiziyor şimdi. <coughs> Evet arkadaşlar, eş yükselti eğrileri geldi. Şöyle şunu kırmızı yapayım. Bunu da sıfır virgül beş yapayım. İnce olsun biraz. Okey diyeyim. Tamam. Şimdi demi kaldırırsak katalogdan bir de kendi e, Eş yükseltilerimi çağırayım. Bakalım fark var mı? Evet, gördüğünüz gibi fark var arkadaşlar. Ee, ne kadar da çözünürlüğü iyi olsa elle çizdiğiniz kadar olmuyor. Ama haritaları oluştururken pek bir hata çıkmıyor. Ee, ben şimdi kendi eş yükseltilerimi kaldırıyorum. Kendi eş yükseltilerimi kaldırdım. Bu e, dem verisinden e, eğim ve bakı haritalarını oluşturacağım. Ondan sonra şu dem properties, hmm, symbology, on yapayım. Yani benim kendi oluşturduğuma da yakın ama siz bu aralıkları da e, değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Properties'ten e, bu Classify'a da gelip burada bu metreleri e, tek tek yazabiliyorsunuz. Yani şuraya elli metreye kadar olanlar şu renk, işte yüz, yüz yirmi beş metre, e, şuraya iki yüz elli metre, buraya işte üç yüz yirmi beş metre, buraya dört yüz metre, şurada altı yüz seksen yedi, burada altı yüz, beş yüz yirmi beş. Okey dediğim zaman ee, bu renkler daha güzeli yok mu bu rengin ya? Şu, şunu kullansın. Ha, bu daha kötü oldu.
Yani bunu böyle ayarlayacaksınız arkadaşlar. Ee, sonuçta dem verisini e, oluşturduk. Bundan sonra e, dem verisinden hem bakıyı hem eğimi oluşturup onların da e, haritalarını çıkartmayı anlatacağım. Bu, bu video şimdilik bu kadar arkadaşlar.